Bugün Bilgehan'la ilk defa sesini duyuyor olabilirsiniz. Konuş.
Evet.
Küçük 5-6 yaşında. Tamam.
Onun
Burada tavuk pişirme makinesi yaptık. Hani Minecraft filminde Steve'in aldığı tavukları vardı ya. Onun ateşli tavukları.
şöyle bak.
Seni görmüyorlar ki.
Şöyle sadece lav koydum.
Lav değil, ateş var. Bakın arkadaşlar.
Onu
Dur, şalteri çekmedik.
çek.
Tavuklar yine aşağıya düşüyordu. He. Tabii ki bazı tavuklar düşmüyor. Ama bazen düşüyorlar. Düşmüyor zaten.
Şunu vurun.
Bak açmıyorum. Şöyle tavuk koyma taktiği var.
Vurasım geliyor.
Lan bir git.
Ben onu önce kullanmıştım. O taktiği.
Hı. Bilgehan buldu bunu. Bakın kısa sürede ne kadar tavuk oldu.
Şunu vurayım.
Daha da koyacağız.
Daha da koy.
Burada duman yaptık. İyi olsun diye. Aa, ben size evleri göstereyim.
Yerleri göster.
Makineyi çalıştırmadan önce.
Ya şunu vuracağım ya. Vurasım ki.
Burada oyunda netherite var ama biz elmas. İlk elime elmas geldi, o yüzden onu kullanıyorum. Bakın Bilgehan'la burada şaka yaptım, onu en sona göstereyim. Burada benim evim var.
Burada da
Bilgehan'ın kütüphanesi. Burada benim yaptığım fener.
Fener ışığı mı yaptın sen?
He.
Bir şey diyeceğim. Bu şeye benziyor.
Ne?
Şöyle sıcak devirlerin yaşadığı yerlerde böyle üçgen evler vardı ya.
Piramit.
Piramitler vardı ya.
Evet, bu da Bilgehan'ın evi.
Elmas piramidi yapmışsın.
Hı. Bak şu ne diye sorarsınız. Bu oyunun sınırına kadar gidiyor ama yukarıda bir sürpriz var. Bak şu.
Söylemeyeceğiz.
Hı. Bakın çok hızlı gidiyor.
Ben ya tavuk sağsaz.
Ne?
Tavuk sağ.
Ne?
Tavuktan süt çıkar mı?
Tamam. İlk önce biz bir tavuğa gidelim.
Tavuktan süt çıkar mı dedim ben.
Tavuk tavuk tavuk. Arkadaşlar şimdi.
Ya şunu vurayım da.
Tavuk Dur boş ver kalsın. Tavuk makinesi çalıştırdım.
Ya şimdi burada.
Ben tavukları itmem lazım bazen.
Bazen de suya düşüyorlar.
Ama sonra hepsi suya düştü. Aç biz o makineden bu kadar 64 ve 60. Dur. Ya çiğ geldi.
Ya çiğ pişiririz. Ne çiğ gelmesi?
Yani niye pişmiş gelmedi ya? Bug oldu. Ama suya gitti. Hepsi suda.
Evet. Şu
Şunları öldüreyim dur. Yan dur. Şunları öldüreyim ben.
Bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Bazen böyle sorunlar olabiliyor.
Evet.
Tamam, bütün tavuklar bitti.
Evet. Tavuk yumurtasından sınırsız tavuk var bu arada.
Onlar
Sayı yazmıyorsa sınırsız olması lazım. Değil mi?
Hı?
Orada yazı yoksa sınırsız yani. Değil mi? Sayı hepsinde yok, sınırsız mesela. Değil mi?
Biz yaratıcı modda olduğumuz için sınırsız.
Ölmüyoruz. Ölmüyoruz.
Ölmüyor.
Sınırlı yani. Sınırsız. Sınırsız derken şey diyeceğim.
Gözümün önünde yok oldu. He, bakın. İşte demek istediğim bu 64 60 ya. Lan gözümün önünde yok oluyorlar.
Çünkü almıyorsun, gidiyor. Yok oluyorlar. Bazı Minecraft'larda böyle.
Yok oldu. Yok oldu. Ya niye yok oluyor ya? Meşaleleri kırmam mı lazım? Yine ama yine mi tavuk? Hadi bakayım. Çok özür dilerim. Olmadı. Ama biz bir an 64, biz tek 60 tane topladık.
60 mı?
Biz tek 60. Bir tek 64. Bir tane daha 60.
65. 60.
Nasıl?
65 tane olmuştu.
Heh, geliyor. 64. 8 tane geldi şu anda. Bakın geliyor. Bakın çalışıyor. Tavuk makinesi. Tavuk yani böyle istediğiniz tavuğumuz var. Minecraft'ta bunu yaparsanız da olmaz.
Bazı olur bazı.
Tavukları kendiniz koyabilirsiniz ayakta kalmada.
Avlanmadan.
Ama avlu burada direkt pişiyor.
Direkt pişiyor, eti de bize geliyor.
Bütün tavuklar bakın ne kadar tavuk kaldı.
Hepsini sonra yiyoruz. Ben şuna vurmak istiyorum.
Ne?
Vurmak istiyorum.
Vururuz. Böyle. Ya her yer tavuk oldu demek ki.
Tavuk dünyası diyeceğim bundan sonra Minecraft'a.
Bakın. O benim evim çok güzel olmamış mı? Bir de bir hayvanlarımız var bizim.
Benim de.
Benim burada kediciğim var.
Kedim ve bir de baykuşum var.
Baykuş değil. Adı Boncuk Çiko.
Boncuk Çikom var. Benim de köpeğim var.
Bir de benim kuşum var.
Benim köpeğim var. Bir de balığım var.
Bu tuvalet arkadaşlar.
Balığım yok. Benim bir tane hayvan kaldı.
Onların hepsi öldü. Biliyorum balıklar. Bakın. Adını Zümrüt Çiko. Yemi var, suyu var. Bilgehan'ın balığı vardı. Gulup gulup Çiko.
Hepsi orada.
Dört tane. Aldır grup çikolardı. Ama şimdi gelmiş sen köpeği kaldı. Adı ne? Kemik Çiko.
Yem vermedi o yüzden.
Ne?
Yem vermeden kendisi yedi. Kendini.
Hı. Bilgehan'ın evi. Bu da benim evim zaten. Oğlum bayağı iyi olmuş. Bakın üşenmedim, şunun altına direkler çıktım böyle. Değil mi?
Yanmasaydım.
Neden?
Kötü durdu biraz.
Hı? Biraz kötü durdu. Bence iyi durdu. Neyse arkadaşlar.
Videomuz sona erdi değil mi?
Bence şu gazı gösterecektik.
Gösterme.
Yukarıda mutlu gaz var.
Mutsuz kaldı.
Mutsuz değil, mutlu. Onu biliyorum ben.
Ama sadece mutsuz olanları koyarsan.
Hı hı. Le le le. Bakın. <laughs>
Bak işte tişört giydirdik. Şunu vuracağım.
Neden? Hayır, bunlar tek yiyor.
Hı?
Tek de ölüyor bunlar yumrukla da.
Ha.
Üstüne bir herhangi bir blok koyulmuyor. Bakın. Kırık taş alıp
Vurulmuyor.
koyulmuyor. Tam dünyanın sınırında ve binebiliyorum da.
Neden fa fa diye ses çıkıyor?
Bilmem ama şu ışıkla hemen gidiyorum. Falan. Neyse aşağı düşelim.
Fener. Fener mi yiyor?
Neyse arkadaşlar, videoda bu kadar, görüşürüz. Bye.